MADO Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Kambur, Yönetim Kurulu Üyesi Erdal Kambur ve MADO Proje Koordinatörü Eski Milli Eğitim Bakanı Profesör Doktor Mehmet Sağlam, Kahramanmaraş MADO Akdeniz Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde öğrencilerle buluşarak iş ve kariyer fırsatları hakkında bilgi verdiler.
Bir milletlerin kurduğu devletleri vardır. İşte belediyesiyle, okullarıyla, bakanlıklarıyla, başbakanlığıyla, cumhurbaşkanlığıyla bir devlet vardır. Bir de doğrudan doğruya kendini geliştiren, kendini hatta kurtaran şehirler vardır. Kahramanmaraş kendini kurtaran şehirdir. Müstevliler Birinci Dünya Harbi'nden sonra ülkeyi istila ettikleri zaman padişah onlara ülkeyi teslim eden imzayı atmış, İngiltere'ye doğru bir İngiliz gemisiyle yola çıkmıştır. Büyük Atatürk, Mustafa Kemal Paşa buna itiraz etmiş, Anadolu'ya gelmiş, Samsun'dan başlayarak belli toprakları, belli ülkeleri iyice incelemiş bir adam olarak, dünyayı tanımış bir adam olarak ilk defa Türkiye Cumhuriyeti'ni bütün dünyanın Yunanistan'ı kullanmak suretiyle Türkiye'ye karşı giriştiği mücadeleyi tesis etmiştir.
Yüzmeyi öğrenebilmek için ne yapmanız lazım? Bir denize girmeniz lazım. Bir futbolu öğrenmek için ne yapmanız lazım? Sahaya inmeniz lazım. Sadece hayat yazılmaz, yaşanır. O da nerede? Sahada yaşanır. Sizlerin işinizde gastronomi olduğu için, gastronomi olduğu için biraz mutfaklara yaklaşmaya çalışın. Sizlerin isteğim benim, onu görüyorum. Siz sadece okuldaki aldığınız eğitimle değil, mutfaklara girmeye çalışın. Ve part-time, en azından hangi restoran, nereye olursa part-time gidin, mutfağa dokunun. Hayata dokunmazsanız hayatı öğrenemezsiniz. Onun için okuldan sonra sağa sola gezmeyi bırakın.
Değerli öğretmenlerim, sevgili öğrencilerim, sizlerin bu öğretim hayatınızda sağlıklı, huzur, mutluluk dolu bir önümüzdeki güzel günler geçirmenizi diliyorum.